Allah'a karşı haksız bir yere cahiliye zannıyla zanlara kapılarak cahiliye kafasıyla bakarlar. Yani Kur'an'ı mantıkla bakmaz. Kur'an'ı mantığı Kur'an'la mücadele için kullanılır münafık. Evet. Yani Kur'an'a karşı savaş için kullanılır Kur'an'ı. İnşallah hocam. Evet. Onun için Hazreti Ali e, Mehdi'nin ilgili gelen hadiste Mehdi'nin işi zordur diyor. Çünkü münafıklar diyor ona Kur'an'la karşısına çıkacaklar. Evet diyor. hocam. Mehdi'nin işi çok zordur evet. diyor. Hadiste. Bak Mehdi'ye münafıklar Kur'an'la karşısına çıkacaklar. Evet vardı. hocam. Ee, Allah'a karşı haksız yere cahiliye zanlıyla zanlara kapılarak bu işten bize ne var ki diyorlar da çıkarcı oldukları için. Bakıyor kan var mı diyor kan. <laughs> yok. Nerede? Domuzun ilgili yerinde. Gider oraya yapışır. Bu işten bize bir şey olsaydı biz burada da öldürülmezdik diyorlar. Yani bir çıkarımız yok diyor. Ya hapsedileceğiz, ya öz, öz, dövüleceğiz, ya iftiraya uğrayacağız. Bizim burada bir çıkarımız olmaz evet. diyorlar. Nerede olur? Domuzun ilgili evet. yerinde diyorlar. Evet. Onun için Peygamber Efendimizin kitleler halinde ayrılıyordu münafıklar. Evet. Yanında durmaya tahammül ed Yüzünü görmeye tahammül edemiyorlardı. Evet. O mübareğin. Evet. O nurun. Yakıyordu onların onun nuru. Evet hocam. Y Bak Peygamber Efendimiz'in yüzünü, yüzüne bakmaya tahammülleri yoktu. Yakıyordu onun nuru. Bütün münafıklar Mehdi'nin nuru da yakar münafıklar. İnşallah hocam. Bakamaz. Evet. evet. Ve kaçabildiğince kaçar yani en ziyade istek duydukları şeylerden birisi de odur yani e, Mehdi'den Mümkün mertebe uzak durmak evet. Peygamber Efendimiz'den mümkün mertebe uzak durmak Hatta sohbet anında Peygamberimiz sohbet ediyor Birisi kalkıyor gidiyor Avanak münafık da onu siper alıyor ayet var Onunla beraber çıkıyor bu kadar ahmak Fark edileceğini fark etmiyor lan Bütün sahabeler orada salak Evet Görülmez mi o? Evet hocam. Yani klasik ahmak yani. Maşallah. Ve kendini ama çok akıllı zannediyor. Yani ana kurnazlık yaptığını düşünüyor yani. Evet. Ya. Onlar kendi paylarıyla yaralanmaya baktılar. Yani payına düşen nedir ona bak bakıyor ve ona yaralanmaya çalışıyor. Yani yiyip içip yan gelip yatmak ama o arada Kur'an'ı ko, e, kolluyormuş gibi görünüp Kur'an'a karşı savaş vermek. Bunu nasıl yapıyor? namazı kılar, orucu da tutar, cihadı yapmaz, dinin yayılmasını istemez, evet. tebliğ yapmaz. Dolayısıyla her münafık anti Mehdi'dir. Evet. Hiçbir münafık Mehdi'yi ağzına almak istemez. Yani evet. şiddetle kaçınırlar. Ee, siz de sizden öncekilerin kendi payları, bak, paylarıyla yaralanmaya kalkışmaları gibi kendi paylarınızla yaralanmaya baktınız. Daha önceki münafıklar nasıldı? Onlar da paylarından yaralanmak için Müslümanların yanından kaçıyorlardı değil mi? Gidiyor babasından yahut anasından yahut abisinden veyahut iş yerinden neyse o paylarına yararlanmak için Müslümanların yanından kaçıyorlar. Evet hocam inşallah. Bu münafık karakter. Ama daha öncekilerin yaptığının aynısını yapıyorsunuz ya Allah. Evet. Yani münafık karakterinde bir değişiklik olmuyor. Onlar da aynı şekilde Kur'an'ı kullanarak Kur'an'a karşı mücadele verirler. Kur'an'ı kullanarak Müslümanlara karşı mücadele vermeye kalkarlar. Evet hocam. Ama cihattan ve tebliğden şiddetle uzak dururlar. Yani en evet. istemedikleri bir şeydir. O da yani Kur'an'ı e, Müslümanların gerçekten anlayamayacağını zannederek öyle bir ahmaklık içine girerler. Yani Kur'an onlara kapanmıştır, anlayamaz. Evet. Kur'an'ın özgürlüğünü de kavrayamaz. Evet. Oktarım özellikle açıkça da söylüyorum. Benim ana görevlerimden birisi de münafıkları pestil gibi ezmek. Ama evet Allah. Kur'anla inşallah. Hadisle, ilimle, bilgiyle, sevgiyle. Evet Allah. Sevgi münafıkları yakar inşallah. Muhabbet münafıkları yakar. Evet. Münafık kan ister. Evet. Zulüm ister. Evet hocam. Bir kısım cahiller de istiyor ayrı onlar. Evet inşallah. İnşallah.